Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni Doğan Can Özdemir. Ee, sıvı basıncı konu anlatım videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Daha önce katı basıncı ile ilgili konu anlatım videosu yaptık. Katı basıncı ile ilgili soru çözüm videosu yaptık. Ee, bugün sıvı basıncı ile ilgili konu anlatım videomuzu e, yapacağız. Bakalım sıvı basıncı ile ilgili neleri öğreneceğiz. Arkadaşlar, sıvılar bulundukları yüzeye, e, kabın hem yan yüzeylerine hem de kap tabanlarına basınç uygularlar. Hem yan yüzeylere hem de arkadaşlar bulundukları e, kabın taban kısmına e, basınç uygulama arkadaşlar sıvıların akışkanlığından kaynaklanmaktadır. E, sıvı basıncı üç şeye bağlı arkadaşlar. Nelere bağlı? Hemen bunlardan birazcık bahsedelim. E, sıvının yoğunluğuna bağlı arkadaşlar. Yani yoğunluk dediğim şey arkadaşlar sıvının öz kütlesine bağlıdır. Yoğunluğun diğer bir ismi neymiş arkadaşlar? Ee, öz kütle, öz kütle diyoruz biz buna. Öz kütlemize bağlı. E, derinliğe bağlı, yani sıvının kap tabanındaki yüksekliğine bağlı arkadaşlar ve yer çekim ivmesine bağlıdır. Yer çekim ivmesinde genellikle arkadaşlar e, sıvı basıncını ölçtüğümüz yerler hep aynı ortam olduğu için e, yer çekimi ile alakalı e, bizlere çok soru sormayacaklar. E, daha çok bizim sıvı basıncındaki sorularımız sıvının yoğunluğu ve derinliği üzerine olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi sıvımızın derinliği ne? E, bir de şurada e, resim üzerine göstereyim arkadaşlar. Sıvımızın derinliği şu kap tabanından tutup da e, en ağız kısmına kadar olduğu kısma derinlik diyoruz arkadaşlar. Ve biz bunu e, küçük H harfi ile e, gösteriyoruz. E, zaten şurada ben yazmıştım. Arkadaşlar sıvı basıncını hesaplarken e, H çarpı D çarpı G dediğimiz formül ile formül ile hesaplıyoruz. E, P sıvı dediğim şey arkadaşlar biliyorsunuz basıncı P ile gösteriyorduk. Bu sıvı basıncını ifade ediyor. H dediğim şey derinlik e, veya yükseklik olarak da hani e, sorularda karşınıza çıkabilir arkadaşlar. D dediğim şey yoğunluk veya e, öz kütle olarak karşınıza e, çıkabilir. Sıvı basıncı bunlara bağlı. Bakalım bunlara nasıl bağlı arkadaşlar. Aynı katı basıncında olduğu gibi sıvı basıncında kendine ait bazı özellikleri var. E, hemen bu özelliklerden e, bahsederek arkadaşlar dersimize devam edelim. Şimdi birinci özelliğim arkadaşlar, baktığımda iki tane e, kap vermişim ben sizlere. E, ve kap içerisinde e, birinde Birinde H yüksekliğinde, yani H kadar derinlikte bir sıvı varken diğerinde iki H derinlikte bir sıvı var arkadaşlar. Yüksekliği birbirinden farklı. Şimdi arkadaşlar birinci kaba baktığım zaman K noktasındaki basıncı hesapladığımda e, formülüm neydi? H çarpı D çarpı G, yani yükseklik çarpı yoğunluk çarpı yerçekimi ivmesiydi. E, benim buradaki e, Derinliğim ne arkadaşlar? H. E, yoğunluğum arkadaşlar D. Ondan dolayı H, D, G olarak ne yapıyorum ben? Hes- e, hesaplamış oluyorum. Şimdi ikinci cisme baktığım zaman derinliğim arkadaşlar iki H. Yoğunluğum D. Yer çekimim zaten G. Şimdi L noktasındaki basıncım iki H D G. K noktasındaki basıncım H D G. Gördüğünüz zaman arkadaşlar L noktasındaki basıncım L noktasındaki basıncım e, K noktasındaki basıncımdan daha büyük. Bu büyük olmasını sağlayan tek etmen ne arkadaşlar? Görselde görüldüğü gibi yükseklik. İki e, cisim arasında sadece tek bir fark var zaten. Yükseklikleri farklı. Arkadaşlar derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Yani derinlikle sıvı basıncı doğru orantılı bir e, ilişkisi vardır arkadaşlar. Hemen ikinci özelliğime geliyorum. İkinci özelliğime bakalım nasıl bir e, özellikmiş. Biraz da hemen e, burada bunun üstünden konuşalım. Yine iki tane kap var arkadaşlar benim elimde. E, bu defa her ikisindeki yüksekliklerim aynı. E, bu defa tek farkım ne arkadaşlar? Sıvı yoğunluklarına dikkat ettiğiniz zaman birinci kapta D yoğunluğum, ikinci kapta iki D yoğunluğum var arkadaşlar. Birinci kabın e, basıncını hesaplayacak olursam yükseklik çarpı e, yoğunluktu. Yani H çarpı arkadaşlar D çarpı G. Gördüğünüz gibi H D G çıkacak. Öteki e, ikinci kaba baktığım zaman arkadaşlar H yüksekliğinde yine bakın H yüksekliğinde iki D yoğunlukta arkadaşlar bir sıvım var. Bu ne olacak arkadaşlar? H çarpı iki D çarpı G olmuş olacak. Çarpma özelliğinden, çarpmanın e, hani yer değiştirme özelliğinden arkadaşlar direkt ben bunu iki H D G olarak yazıp e, yazabileceğim. K noktasındaki H D G iken L noktasındaki iki H D G baktığımda arkadaşlar L noktasının basıncı K noktasının basıncından daha büyük. Peki bu büyüklüğü sağlayan şey ne arkadaşlar? Tabii ki sıvının yoğunluğu. Sıvılarda arkadaşlar yoğunluk arttıkça sıvı basıncı artacaktır. Aynı derinlikte olduğu gibi sıvı basıncı yoğunlukla doğru orantılı bir ilişkiye sahiptir arkadaşlar. Hemen e, devam edelim. Arkadaşlar bu özellikler aman aman e, can kurtarır arkadaşlar. Sizlere soru yaptırır. E, bu özellikleri bilmeden kesinlikle e, sıvı basıncı ile ilgili sorular çözmeye e, çalışmayın. E, önce bu özellikleri güzel bir şekilde bilin. Ondan sonra soru çözümlerimize geçerseniz arkadaşlar e, daha iyi olacağını umut ediyorum.
Şimdi arkadaşlar üçüncü özelliğime baktığınızda bir tane sıvı vermişim ben e, ve bir kap vermişim. Kabın da içindeki kaba A noktasından ve e, B noktasından delikler açmışız arkadaşlar. Bu deliklerden sular fışkırmaya başlamış ve fışkıran suların gittiği mesafeye baktığınız zaman arkadaşlar B noktasından giden e, fışkıran su e, ve A noktasından fışkıran suya dikkatli bir şekilde baktığınızda B noktasından fışkıran su daha uzak mesafeye gitmiş. Yani bu daha hızlı e, fışkırdığını söylüyor arkadaşlar. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Tabii ki yine basınç. Biz demiştik ki derinlik arttıkça basınç da artacak. Şimdi bir A noktasındaki e, A noktasındaki derinliğe bakalım. Bir de B noktasının olmuş olduğu derinliğe baktığımızda hangi derinlik daha fazla? Tabii ki B noktasının bulunmuş olduğu derinliğim daha fazla arkadaşlar. O yüzden B noktasında basıncım daha yüksek olduğu için fışkıran su arkadaşlar ne olacaktır? Daha uzağa gitmiş e, olacaktır arkadaşlar. Hemen gelelim dördüncü özelliğimize arkadaşlar. İşte bu özellik gerçekten ama gerçekten e, çok ama çok önemli özellik. Aman ha, burada çok e, büyük size tuzaklar kurarlar. E, çok büyük şekilde sizi düşürebilirler. Arkadaşlar e, dediğim gibi bu özellik çok önemli. Şimdi burayı daha dikkatli bir şekilde dinlemenizi e, öneriyorum. Ben burada dört farklı kap vermişim arkadaşlar. Baktığınız zaman e, ve demişim ki yukarıda verilen dört farklı kapta su bulunmaktadır. Basınçlar nasıl değişir? Arkadaşlar bütün hepsinde aynı sıvı var. Ben o zaman bunlara e, bütün hepsinin yoğunlukları aynıysa ben bunların hepsini desem ki arkadaşlarım D yoğunluklu bir sıvı var. Yani su D yoğunluklu olsun diyelim. Şimdi yüksekliklerini kontrol ettiğimde arkadaşlar hepsi e, nasıl yüksekliğe sahip arkadaşlar? H yüksekliğine sahip. Şuradan göreceksiniz. Bakın ben nokta noktalarla belirtmişim. Hepsindeki yükseklik de aynı. Peki şimdi bunların basınçlarını bir hesaplayalım. Bakalım ne oluyor? Arkadaşlar birinci şeklimin basıncını hesapladığım zaman e, H yüksekliğindeyim ve D yoğunluğum var ve yer çekimi ivmem G. Hemen ikinci şeklime bakıyorum arkadaşlar. Yine şurada daha farklı bir renk kullanayım ikinci şeklim için. Ee, yine H yüksekliğindeyim arkadaşlar. D yoğunluklu içinde aynı sıvı var çünkü ve G yerçekim ivmesine e, sahibim arkadaşlar. Üçüncü kaba bakıyorum. Yine H yüksekliği, D yoğunluğum ve G yerçekim ivmesine sahibim arkadaşlar. Ve e, son olarak son olarak arkadaşlar Dördüncü kabımı yapıyorum. H yüksekliğinde, D yoğunlukta ve G yer çekimi ivmesi. Arkadaşlar baktığınızda dört kabında e, basıncı H çarpı D çarpı G çıktı. Hepsi eşit. İşte arkadaşlar en önemli nokta burası. Sıvı basıncı arkadaşlar kabın şekline kesinlikle ama kesinlikle bağlı değildir arkadaşlar. Sıvı basıncı nelere bağlıdır? Yüksekliğe bağlıdır, yoğunluğa bağlıdır ve dedik ki yer çekimi ivmesine bağlıdır ama yer çekimi ivmesi bizi çok da fazla e, ilgilendirmeyeceğinden bahsettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kabın şekli sıvının basıncının az ya da çok olmasında kesinlikle ama kesinlikle etkili değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı basıncı ile konu anlatım videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, tabii ki bitmedi. Konu anlatımla ilgili ikinci bir videomuzu da en kısa zamanda e, sizlerle paylaşmış e, olacağız. Arkadaşlarım eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki böyle videoları sizinle paylaşmaya devam edelim. Ee, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.